Evet, başlayabilirsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toybox açacağız. Bugün Toy Box'ta sürpriz kutusu açacağız. Açalım hemen. Kırmızı sürpriz kutusu.
Evet, çünkü anneyle beraber aldık değil mi oğlum?
İçinden pembe çıktı.
Beraber aldık.
Hı-hı. Arkadaşlar,
Kırmızıyı ben seçtim. Mavi Doruk seçti.
Evet, bakın kaldı bir sakızımız.
Evet, bakalım ne çıktı.
Sakız. Bakalım bu karakterimiz neymiş? Tico ve Toybox. Hemen arkadaşlar şuradan açalım. Şöyle açalım, yırtalım hatta. Açalım. Şöyle. Aa, anne bu kız oyuncağı Ravza'da çıkmıştı bu.
Ha, olabilir, birleştir. Bu arada Doruk'un yüzünü çekmiyorum. Sadece çok istediği için videolarına yardımcı oluyorum. Kameramız da çok iyi değil bu arada.
Arkadaşlar bakın bu böyle bir şey.
Çok hevesi olduğu için çekiyorum.
Bu böyle bir şey. Videonun sonunda bunu yapacağız, videonun sonunda. Video kapatmadan yapacağız. Siz de göreceksiniz. Bunu da şöyle koyalım.
Doruk'un sadece ellerini ve ellerini görüp sesini duyacaksınız çocuklar.
Sakızını da koyalım. Kutusunu koyalım. Şimdi arkadaşlar mavi toybox açacağız.
Bu arada Doruk 7 yaşında. Merak edenler olursa.
Evet. Merak edenler olursa yorum atabilir. Ve abone de olabilir. Like atabilir. Arkadaşlar yorumlara like atın.
Evet.
Bekliyorum sizi.
Evet, saygı çerçevesi içerisinde yorum atabilirsiniz.
Bu ne be? Bakın böyle bir sıkı çıktı arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar içine mavi bir kutu çıktı. Bakalım. İlk defa görüyorum bunların ikisini. Bunun ismi Pupo. Pupo ve Gorgi. Açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunlara 3 yaş için yasaktır. 3 yaşındaki çocuklara yasaktır.
3 yaş altı. Evet, küçük parçalar olduğu için evet, ağızlarına atabilir, yutabilirler.
Yutabilirler. Sakızları da
Tehlikeli. Ona göre dikkatli olun. Doruk 7 yaşında olduğu için evet, almasına izin verdik.
açabilirim. 4 yaşındakiler de açabilir ama 3 yaşındakiler açamaz. Bakın arkadaşlar böyle bir motor çıktı bana. Motor çıktı. Bunu da koyalım. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Birleştirseydin onları oğlum.
Tamam, birleştirelim.
Onları bence birleştir.
Tamam. Anne sen birleştirsene abla.
Tamam, ben de yardımcı olacağım sana. Tamam.
Arkadaşlar şunları parçalarına veriyorum.
Evet arkadaşlar, bunu annemle beraber yaptık. Size tanıtayım. Bu hem scooter, elektrikli scooter hem de motor. Bak bunu böyle koyuyorsunuz. Parmağınızı buraya koyuyorsunuz, böyle sürüyorsunuz. Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Bir robot arkadaşlar bu. Bu da köpek balığı şekilli. Bunu böyle kafasını açabiliyorsunuz. Böyle yutabiliyor bir şey verince böyle. Arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Şimdi arkadaşlar bir tane atıştırmalıklık yiyin. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi bu
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ve like atın, yorum atın ve izleyin.
Bir sonraki
Sonraki
videomuzda görüşürüz.
videomuzda görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşçakalın.